Sevgili izleyenler, Bucak Belediyesi tarafından hayata geçirilen projelerden nakliye ve lojistikle uğraşan esnaflara büyük kolaylık sağlayacak olan tır ve kamyon garajı projesinde sona yaklaşıldı. Bucak Belediye Başkanı Emrullah Ünal çalışmaları yerinde inceledi ve Kanal on beş aracılığıyla kamuoyunu bilgilendirdi. Bucak Belediyesi kamyon ve tırların şehir merkezinde düzensiz park yapmasının önüne geçmek ve kent trafiğini rahatlatmak amacıyla kamyon ve tır garajı projesini hayata geçiriyor. Bucak Belediyesi tarafından hayata geçirilen kamyon ve tır garajı projesinde çalışmalar son aşamaya geldi. Bucak Belediye Başkanı Emrullah Ünal, kamyon ve tır garajı proje alanında incelemede bulundu. İncelemeleri sırasında Başkan Ünal'a Belediye Başkan Yardımcısı Oğuzhan Erdoğan, Meclis Üyesi Ayşegül Altınsoy ve Ahmet Gezmez, birim müdürleri ve basın mensupları eşlik etti. Organize sanayi bölgesinde otuz bin metrekare alanda iki yüz yetmiş kamyon ve tır kapasiteli garaj projesi hakkında Kanal on beş aracılığıyla kamuoyunu bilgilendiren Belediye Başkanı Emrullah Ünal, organize sanayi bölgesinde yapımı devam eden, sona yaklaşılan kamyon ve tır garajında idari bina, sosyal tesis, teknik servis hacimleri ve rekreasyon alanlarının da olacağını bildirdi. Başkan Ünal, kamyon ve tır garajının kısa zamanda hizmete açılacağını belirtti. Projenin Türkiye'ye örnek olacak nitelikte olduğunu aktaran Başkan Ünal, bu proje sektöre ciddi anlamda katkı sağlayacak. Bucağa yakışır, konforlu bir yaşam alanını şehrimize kazandırdık. Kamyon ve tır garajı projesinin hayata geçirilmesinde katkı sağlayan herkese teşekkür ederim dedi.
Gördüğünüz gibi bölgemizin en büyük e, kamyon ve tır garajını yapmaya çalışıyoruz. Şu anda çalışmalarımız devam ediyor bölgede. Önce bölgemizi tanıtalım isterseniz. Bu e, bulunduğumuz alan organize sanayi bölgemizin Bucak tarafında olan kısmı, en uç noktası ve daha önce e, vahşi depolama çöplük alanı olarak kullanılmış alandayız. Atık su e, deşarj edildiği bölgedeyiz. Tabii şu anda organize sanayi bölgesi sınırları içerisinde kalıyor. E, bu bölgeyi biz e, Organize Sanayi Müdürlüğümüzle bir protokol imzalayarak tır garajı olarak inşaatına başladık. E, her şeyden önce ben Organize Sanayi Yönetimine teşekkür ediyorum. Ben yönetim kurulu başkanımıza ve çalışanlarımıza bölgeyi e, tahsis ettikleri için. Bildiğiniz gibi ilçemiz, kentimiz daha önce nakliye sektöründe ben de varım diyen bir ilçe ve şu anda da dört yüzün üzerinde büyük e, Tır, tırı olan, büyük taşıma araçları olan bir ilçemiz e, ve nakliyenin kalbinin biz burada atmasını istediğimiz için ilk önce e, garaj halinde burayı inşasını tamamlayacağız. Arkamızda gördüğünüz gibi şu anda e, idari binamız, kafemiz, kafeteryamız ve sosyal alanların, mescidin, lavabonun, tuvaletlerin bulunduğu, duşlukların bulunduğu e, inşaatlar devam ediyor. Tamamlamaya çalışıyoruz bir yandan. E, tabii nakliyenin kalbinin burada atmasını istiyoruz dedik. Daha ilerleyen zamanda e, garaj faaliyetinin dışında nakliye ile ilgili diğer ihtiyaçlarımız, eksiklerimiz de bölgede tamamlanacak bu alanda. Alanımız otuz bin metre, e, büyük bir alan. Bölgenin en büyük tır garajı olacak. E, e, tüm nakliye sektörü için lazım olan e, oto yıkamadır, oto lastik tamiri gibi e, diğer e, ek işlerinde, e, ek esnafların da buraya gelmesiyle e, bura daha da canlanacak ve e, bir tır ve kamyon garajından ziyade nakliyenin kalbi burada atacak inşallah. Hem konaklama hem de tüm ihtiyaçlarını giderebilecek, yeme içme ihtiyaçlarını giderebilecek tesisleri zaman içerisinde yavaş yavaş sırayla kısım kısım yapacağız.
Bucak'ta trafiği rahatlatmak ve vatandaşların daha konforlu seyahati için yeni ulaşım hizmetlerini hayata geçiren Bucak Belediyesi bu projeyle şehir merkezinde düzensiz araç parkına neden olan gerek kötü görüntü gerekse sıkışıklığa meydan veren olumsuzlukları çözüme kavuşturmuş olacak.